Dilber eman eman. Esmer eman eman eman. Dilber eman eman. Çukur kadura çeman. Xebze biçile xezotuman. Çukur kadura çeman. Xebze biçile xezotuman. Amacımız çocuklar için küçük bir yer yapmaktı. Sonra bir baktık iyice kazmaya başladı benim amca oğlum ve babamlar. Amacımız çocukları eğlendirmekti burada. Ve sonra da baktık ki işte sazımızı getirdik, çayımızı serdik, getirdik, burayı serdik. Burası dediği gibi burası seriliydi. Her gün buraya gelip işte burada bağlama çalmaya çalışıyoruz, çocukları eğlenmeye çalışıyoruz. Amacımız buradaki çocukları eğlenmekti.
Bütün karları buraya topladık. İşte burada gördüğünüz gibi dediği gibi işte yani burası bayağı bir zorluk çektik bunları çekmekte. Yani kolay bir şey olmadı. Yani Yüksekova'da karın gelmesiyle insanlar bazen çok şikayetçi. Aslında kar bir nimettir insanlar için. Yani bunlarla işte tünel yapılır, işte daha önce gördüklerimiz gibi uçak yapılır, çok heykeller yapılabilir yani. Bu bir nimettir aslında bizim için.
Çok güzeldir ha. Sen kameranı yapmıştır.
Valla Yüksekova malum. Kar yağışı çok fazla oluyor bazı zamanlarda. Biz de can sıkıntısından böyle bir şey yapmaya çalıştık. Çocuklar da eğlendi, biz de keyif aldık. Arada bir gelip burada oturuyoruz, çay içiyoruz. Bir terapi merkezi diyebilirim bizim için. Yaklaşık olarak biz 3 günde yaptık, ben ve amcam. Yığılmış bir kar burası. Toplam uzunluğu 10 metre. Normal yığma kar olduğu için bazen buzlu olabiliyor. Onları kırmakta biraz güçlük çektik doğrusu. Yordu bizi. Böyle bir atmosferde mum yakmanın güzel bir şey olduğunu düşündüm. Arada bir gelip oturuyoruz burada. İnsanı terapi ediyor. Bir de karın o yapısından dolayı ses de geçirmiyor. O yüzden çok sessiz, sakin bir ortam oluşuyor burada. Yoldan gelip geçen vatandaşlar gelip fotoğraf çekiyorlar. İşte çocuklar özellikle çok seviyorlar burayı. Böyle güzel bir şey yaptık. Hoşumuza gitti yani en azından.